Şimdi şeyi e, fark ettim. E, yani işim gereği de mesela geçmiş paylaşımlara falan sürekli bakıyorum. Özellikle deprem döneminin paylaşımlarına baktım. Hatta e, şeyleri de inceliyorum. E, bu ekşi sözlük başlıklarını falan.
<laughs>
Ee, mesela yani şurada öyle şey, yani aslında biraz duygusal bir şey söyleyeceğim. Ee, ya özellikle şu aralar içimde bir şey sıkıntısı var benim. Bu ülke yüzüncü yılında Cumhuriyet böyle olmamalıydı. Yani bunu farklı şekillerde yorumlayabilirsiniz. Ben biraz daha milli birlikteliğin e, zarar gördüğünü düşünüyorum. Farklı farklı nedenlerle. E, şimdi çok detayına girmeyeceğim de. E, ortak keder diye bir şey vardır. Millet olmanın şartlarından biri kabul edilir. Yani geçmiş şeylere baktığımda aslında e, paylaşımlara baktığımda ya çok acı bir şey yaşadık. Hayatını kaybedenlere de herkese de sevdiklerine başsağlığı tekrar dilemiş olalım. Ee, ya o dönemin mesela paylaşımları e, Ekşi'de bile diyeceğim. E, senin başlığında olsun, Erlik'in başlığında falan olsun. E, pek negatif bir şey yok aslında. Yani ancak böyle bir acı ve yıkım şey yaptı. Hepimiz böyle bir seferberlik haline girmiştik ya. Ee, sabahtan akşama koşturuyorduk. Ben iki telefon, işte e, Jaws çok yardımcı oldu. Erlik gemi kaldırdı. Sen paylaşımlarınla e, neler neler yaptın. Bir sürü şeyde de organize ettin. Vesaire vesaire. Ya buna girmemin nedeni biraz şey. Ee, çok böyle soru falan olacak bir şey değil belki ama hakkında biraz konuşmak istedim. Böyle bir şey hiç yaşanmadan da e, aslında bir şey olabilirdi. Ee, onları görmek beni biraz duygulandırdı diyeyim. Ee, çok aleyhinde konuşan, yani senin e, şeyinle benim dava açtığım adam nickini falan hatırlıyorum mesela. O dönemlerde çok olumlu bir şeyler yazmış. Ee, yani keşke böyle acılara bilmem nelere gerek kalmadan da e, şey olabilsek. Bilmiyorum, çok şeye mi bağladım?
Ya ben ben sana ben ben sana bir kontrast vereceğim şimdi ve bunu çok içten söylüyorum.
<laughs> Buyur.
O dönem ben e, her yerinde bulundum gerçekten. Bölgeye gitmek dışında yapılabilecek her şeyi yaptım sanırım yani. Burada e, özellikle Antalya'ya geldiler biliyorsun şeyler, depremzedelerin ilk aktarılma yeri Antalya'ydı.
Evet. Evet.
Antalya'dan dağıtıldılar falan. Ben burada birebir aktif rol aldım. E, AFAD şeyde kuruldu. yirmi bin kişilik spor salonunda. Oradaydım ben her gece.
Hı hı.
Yani o dönem her türlü insanı gördüm. İşte oraya şov için geleni gördüm. Harbiden yo- üzüleni yorulanı gördüm. Elinde cep telefonuyla story çekmeye geleni gördüm. Depremzedenin farklı türlerini, her şeyi gördüm yani. Her türlüsünü gördüm abi.
Evet.
Ama şunu net söyleyeyim. Ş- Bir kesim gerçekten Şu an Filistin'e üzüldüğü kadar o zaman bizim depremde yitirilen canlarımıza, depremde e, yaşadığımız acılara üzülmedi bir kesim. Yani bu beni çok yoruyor.
Doğru.
Bunun sebebi de şu. Deprem olduğu zaman mantıklı bir insan dönüp şunu diyor. Ya kardeşim nerede denetim? Ya evet tabii ki depremi engelleyemezsin ama düzgün evler yaparsın.
Tedbir alırsın. Evet.
Yapılmış evleri denetlersin. Yani Japonya'da da bizden büyük depremler oluyor. Ben kimsenin öldüğünü okumuyorum yani açıkçası. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
E şimdi dönüp baktığın zaman aklı başı yerinde mantıklı bir insan denetleyici organlara dönüp kardeşim siz ne bok yediniz de biz bugün bu kadar can kaybettik sorusunu soruyor. Anladın mı? Doğal olarak. Şimdi biz bu soruyu sorduğumuz zaman orada bir defansif modu aktive ettiler ve defansif bir şekilde şey dediler. Ya kardeşim işte asrın felaketi. Hemen bir de onların böyle bir trademark bir isim koyma huyları vardır.
Hı hı.
Kardeşim asrın felaketi. Devlet ne yapsın? İşte Allah'ı mı durduracaksın? Allah işte yapmış bir deprem falan şeklinde bir pozisyon aldılar ve e, bir kesim gerçekten hiç üzülmedi. Aksine şeyi bekledi yani tetikte bir şekilde. Aman işte hükümet tarafına bir laf gelecek mi? Gelecekse biz bunu nasıl savuştururuz?
Çok alçakçaydı o, evet.
Ben çok üzüldüm. O zaman bunu hiç söyleyemedim. Bu zamana kadar da söyleyemedim. Fakat aynı kesimin şu anda Filistin Filistin diye kendini yırtıp Starbucks'ları bilmem neleri basarak şov yapmasını e, utanarak izliyorum ya. Ya sen yani gerçekten sen şu anda İsrail'e bir tepki koymak istiyorsan, anlatabiliyor muyum? İsrail'in yedi Ekim'den itibaren e, Gazze'ye ilk attığı bombadan itibaren, o da dokuz Ekim sanırsam, İsrail'e Türkiye'den kalkan gemi sayısı üç yüze yaklaştı kardeşim. Ne anlatıyorsun sen ya? Yani ne Starbucks'ı? Anlatabiliyor muyum? Ne Starbucks'ı anlatıyorsun sen?
O biraz daha şey işte daha demin yorumda bulundum ya. Biraz başka kesimleri e, baskılayabilme özgürlüğü gibi bir şey oldu yani o.
Heh, evet sadece o da olmadı. Yani onun üstünden şey de demeye çalışıyor. Yani bak biz vicdanlı insanlarız. Siz şerefsiz insanlarsınız. Burada oturmuş kahve içiyorsunuz.
Virtue signaling deniliyor ya.
Aynen buna e, du- a- ahlak sinyalciliği deniyor buna.
Ahlak erdemciliği mi deniliyor?
Virtue signaling.
Erdem sinyalci, evet.
Evet. Yani e, böyle şeyler yaşıyoruz abi. Ben e, açıkçası az önce sen de söyledin. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında hiç böyle gururlu, mağrur, başı dik, sevinçli, coşkuyla kutlayan bir Türk değildim ve ben kendimi Platinum, Premium Plus Türk olarak nitelendiriyorum.